Beşinci sınıflarla kesirlerle çıkartma işlemi konusuna devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an ilk dersimizde yapmış olduğumuz örnekleri çözüyoruz. Toplama ve çıkarma yaparken Zeynep Duru, paydaların ne olması lazımdı?
Eşit.
Eşit olmalı. Yani bakın şurada arkadaşınızın ne var? on sekiz bölü yirmi eksi üç bölü yirmi var. Her ikisinin de paydası yirmi olduğu için paydalar eşitlemeye lüzumu duymuyor arkadaşlar. Doğrudan yirmi yazıyorum. Sonra on sekizden üçü çıkarırsanız cevap on beş bölü yirmidir. Evet, bunu siliyorum. Sıradaki sorumuza geldik arkadaşlar. Bakın on beş bölü yirmi. Sıradaki sorumuzda ise bakın dokuz bölü on beş yazıyorum. Eksi üç bölü on beş. Paydalarımız eşit olduğuna göre bakın her ikisinin de paydası ne? on beş arkadaşlar. Öyleyse dokuzdan üçü çıkaracaksınız ve paydası on beş olacak. Böylece cevabımız altı bölü on beş olur. Siz birinci dönemin ilk konusunda şunu öğrendiniz arkadaşlar. Şimdi altı bölü on beş ya bu sayımız. Her ikisini de eğer bölünebilecek, sadeleştirilecek bir sayı varsa pay ve paydayı aynı sayıyla sadeleştirebiliyorsunuz. Buna ne deniyordu? Kesirleri sadeleştirme veya kesirleri genişletilme. Çarparsanız genişleme, bölerseniz sadeleştirme olur. Şimdi altı bölü on beş diyoruz arkadaşlar. Pay ve payı her ikisini de, tamam mı arkadaşlar? Bölersek üçe bölersek cevabımız ne olur? iki bölü beş olur, değil mi? Evet, bunu da Güneş sen yap bakayım, anlat bakayım.
Hocam.
Güneş yapıyor musun?
Hı hı, yapamıyorum.
Neden?
İstemiyorum.
Güneş çözdün mü? Güneş. Güneş soru senindi. Bakın arkadaşlar. dört tam bir bölü dört. Eksi iki tam üç bölü on altı. Bakın gençler, burada ikisinin paydası aynı değil. Aynı olmadığına göre burada ne yapıyoruz? on altı olması için dört ile çarpıyoruz değil mi? Bakın şöyle de yapsanız olur gençler. Yo, yani o yanlış değil. Buraya on altı, buraya dört yazdığınızda yine e, sonucu doğru bulursunuz değil mi? Birine diğerinin paydası, diğerine de ötekinin paydasını yazarsanız doğru bulursunuz. Ama çok büyük bir sonuç çıkar arkadaşlar. O yüzden size tavsiyem dördü ne ile çarparsam on altı olur. dört ile ikisinin ortak olduğu nedir arkadaşlar? dördü dört ile çarparsanız on altıdır. O zaman bu bir olarak kalır. dört kere dört on altı, dört kere bir dört.
Hocam peki,
Yani dört tam dört bölü on altı olur. Burası da eksi iki tam üç bölü on altıdır. Böylece bakın ne yapıyoruz? Gençler yapmanız gereken şu. Buradaki dörtten buradaki ikiyi çıkarırsanız dörtten iki çıkarsa iki kalır. Tamam mı? Sonra buradaki dörtten de buradaki pay kısmındaki üçü çıkarırsanız dörtten üç çıkarsa bir kalır. Sonra zaten cevabımız on altı olduğu için iki tam bir bölü on altı çıkar. Bakın burada da göreceğiniz gibi. Yani tam sayıda, ama isterseniz bunu bileşik kesire de çevirebilirsiniz.
hocam peki.
Evet Ecrin Yığcı, sor, sen sorunu çöz bakalım.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Ee, tabii dinliyorum.
Peki büyük sayılarla uğraştığımızda yine aynı sonuç çıkar mı?
Sadeleştirmeniz lazım. Sadeleştirmezseniz e, aynı sonuç çıkmaz. Daha büyüğü çıkar.
Tamam.
Tamam mı? Mesela bunu büyük sayılarla yap bakalım. Ben burayı siliyorum. E, hatta şöyle yapalım bir saniye. Murat.
Efendim?
Şimdi soruyu sen yap bakalım buraya. Sen yaz ama, tamam mı?
Tamam.
Yazabiliyorsan. Yazamıyorsan annen de yardım edebilir yazmaya. Şimdi buraya on altı yazarsak, buraya da dört yazarsak sonucumuz ne çıkar?
Ben yaz.
Yap bakalım.
Evet Murat. Bakın Murat arkadaşınız şu an birinin altına on altı, diğerinin altına da dört diyerek birbirlerinin paydasını yazdı. Tamam mı? Değiş tokuş yaparak çarptı. Evet, bu durumda ne olacak?
Bu.
Şimdi ne buldun burada sonucu? on üç bölü altmış dört buldun değil mi?
İki tam. Evet.
Peki şimdi senden burada sanki bir hata olmuş gibi geldi bana. Bir bakalım. üç kere dört nedir? Ee, burada bir hata yaptım, farkında mısın? Bak burası on üç değil.
Ha.
Burası üç değil.
Tam çarpı
Şimdi arkadaşlar iyi bakın, iyi bakın. Hepinizin yaptığı bir hatayı söyleyeceğim. dördü burada on altı ile çarpıyorsunuz. Ama dördü yukarıdaki üç ile çarpmıyorsunuz. Değil mi? Evet. Şimdi yap bakalım. Evet. Ne yazdın oraya? Biraz güzel yaz istersen. Arkadaşların da okusun.
dört iki tam dört bölü on altı altmış dört.
dört bölü altmış dört. Peki şimdi her ikisi de dörde bölünür mü?
Evet.
Böl bakalım dörde. Bölü dört bölü dört. Ne olur? Ama başta biri unuttun. Şöyle düzeltelim. Şimdi yap. Başta bir tam var değil mi? İki tam var. Onu unuttun.
Ki, tamlarda ikiyi bölmüyorduk değil mi?
Yok. Tamlarda hiç ellenmiyor. Tamlara hiç dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Ama çarpma bölme yaparken tamları kesinlikle bileşik kesre çevirmek zorundasınız. Evet, ben ne dedim şimdi? Söyle bakalım Murat arkadaşlarına.
Ee, ay, sadeleştirince aynı sonuç çıkıyor.
Evet, yok. Ne yapıyormuşuz çarpma ve bölmede tam sayılarla ilgili?
Ha, çarpmıyoruz. Bölmüyoruz.
Hiç ellemiyoruz. Bileşik kesre çeviriyoruz değil mi çarpma ve bölmeyi?
Evet.
Evet. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şudur. Ee, arkadaşınız pay ve paydayı birbirinin paydasıyla çarptı. Ve burada iki tam on iki bölü altmış dört, dört tam on altı bölü altmış dördü bulduktan sonra birbirinden çıkarınca iki tam dört bölü altmış dördü buldu. dört ve altmış dört birbirine bölündüğü için her ikisini de pay ve paydayı dörde böldü. Ve buradan iki tam bir bölü on altıyı buldu. Değil mi Murat? Yani gerçek sonucu buldu.
Evet.
Unutmayın arkadaşlar, eğer birbirinin paydasını yazarsanız sadeleştirme yapmak zorundasınız.
Evet.
Burada dört ile sadeleştirdiğimiz gibi. Aferin Murat, teşekkür ederim. Şimdi sıradaki soru Ecrin'in. Ecrin, senin sorunun cevabını yap bakalım buraya. Evet.
Hocam ben onun e, hocam ben onun hemen sonucunu yazsam ya da e, direkt şeyde yapsam olur mu?
Olur. Olur olur, sonucunu da yazabilirsin. Sorun değil. Al sana yer de açtım. Buraya önce bir paydaların altına ne yazman gerektiğini söyle.
Altlarını. Hocam ben direkt şey yapsam olur mu? E, cevabı yazsam olur mu?
Tamam, olur.
Şöyle şuraya yap. Bir de hocam biz konuya yeni geçtik de pek yapam yapabilecek gibi değilim.
Ama ben geçen hafta öğrettim. Ben öğrettim.
Hocam doğru mu?
Ben okulda öğrendiğinize bakmıyorum arkadaşlar. Ben kendi öğrettiğimden sorumluyum. Tamam mı gençler?
Hocam biz de okulda da denk kesirlerdeyiz.
Tabii daha okulda belki görmeyenler bile var arkadaşlar. Ben size kendi...
Hocam siz de kesirlerdeyiz.
Evet, biz de gördük.
Evet. Gençler, bir de ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Ee, size öğrettikten sonra bir konu fazladan gidiyorum. Neden? Ee, çünkü konuyu okuldan önce öğrenin diye. Tamam? Evet gençler. Buradan arkadaşınız ne yaptı? Bakın. Onu da yapalım hemen şuraya. Şimdi bunun altına altı yazarsak o zaman cevabımız ne olur? sekiz bölü on iki eksi altı bölü on iki olur. sekizden altı çıkarsa ne kalır? iki bölü on iki kalır değil mi? E bu ikisi de sadeleşirse arkadaşlar, her ikisi de ikiye bölünürse cevabımız bir bölü altı olur. Evet, yedi bölü onu nereden buldun Ecrin?
Ecrin.
Hocam.
Seni de ikisinden çıkarmış hocam.
Olmaz öyle şey. Tamam mı? Ecrin. Ecrin.
Tamam hocam.
Ecrin şimdi beraber bir yapalım seninle. Sen bu konuyu bilmiyorsun çünkü. Ecrin şimdi biz toplama çıkarma yaparken ne yapıyorduk? Öncelikle neydi şartımız? Paydaları eşitliyoruz değil mi Ecrin?
Evet.
Evet. E, paydaları eşitlediğimize göre o zaman on iki ile ikinin paydaları eşit değil değil mi Ecrin?
Evet.
Evet, ne yapmamız lazım? Bunların paydasını eşitlemeliyiz. Evet arkadaşlar, bu on iki olduğuna göre bunun da on iki olması için Ecrin neyle çarparız? altı ile çarparız değil mi Ecrin? Öyleyse altıyı iki ile çarpıyorsun ve altıyı bir ile çarpıyorsun. Arkadaşlar bakın şimdi konuyu size yeniden anlatıyorum ama beni gayet iyi dinleyin lütfen. Tamam mı? Şuraya bakın. Siyah renkli anlatacağım hem de size. Evet. Bakın buraya siyah renkli anlatıyorum ama çok iyi. Ecrin sen çok iyi dinle, tamam mı? Anlaştık mı?
Hocam.
Evet. Şimdi gençler size Ecrin beraber yapabilir miyiz? Ecrin Yığcı. Ders kapanırsa hemen giriş yapın, tamam mı arkadaşlar?
Yapalım hocam.
Çünkü konu yarım kalmasın. Ecrin.
Tamam hocam.
Aynı link mi?
Link aynı arkadaşlar. beş bölü yedi. Eksi iki bölü yedi. Sonuç nedir Ecrin? Ecrin.
Hocam yediler aynı kalacak.
Aynen. Devam et Ecrin. Evet.
Hocam beş dedi ikiyi
Çıkaracağız. Bak burada çıkarma var.
evet. Evet.
beşten iki çıkarsa ne kalır?
üç.
üç bölü yedi. Bak şimdi paydaları eşitse böyle. Şimdi senin soruna geliyorum Ecrin. İyi dinle. Senin sorun neydi? sekiz bölü on iki. Çıkaracağız bir bölü ikiyi. Şimdi paydaları eşit mi Ecrin?
Hocam faydaları
Paydaları eşit değil değil mi?
değil.
Paydaları eşit olmadığına göre ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Paydalarını eşitleyeceğiz. Bunun paydası Ecrin on iki değil mi? Bak bunun paydası on iki. Bunun da on iki olması için neyle çarpmamız lazım Ecrin?
Altı.
altı ile. Şimdi biz buradaki altıyı çarparken hem payda ile çarpıyoruz hem pay ile çarpıyoruz, tamam mı? E bu durumda bizim bulduğumuz sayı şu olur değil mi? Bak sekiz bölü on iki aynen kalıyor. Eksi diyorum. altıyı altı çarpı bir diyorum. altı çarpı iki diyorum değil mi? Bakın arkadaşlar yeniden yazıyorum. Bizim sayımız neydi? bir bölü iki idi. Ama pay ve paydayı ne ile çarpıyorduk? altı ile değil mi? Böylece ne olacak sayımız? sekiz bölü on iki ya. Eksi diyoruz altı bölü on iki. Buradan da buradan da sekizden altı çıkarsa iki bölü on iki kalır değil mi? iki ile on iki ne olur Ecrin? Birbirleriyle sadeleşir değil mi? Bu iki ile bu da iki ile sadeleşirse cevabımız bir bölü altı olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar bu siyahla yazdığım yer? Evet. Devam ediyoruz. Eslem, senin sorunun cevabı nedir?
Hocam ben kendiminkini çözemedim.
Allah! Sen de çözemediysen artık ne diyeyim? Bak burada yirmi yedi var arkadaşlar. Burada yirmi yedi olduğuna göre dokuzu neyle çarparsam yirmi yedi yapar? Ceren?
Üç hocam.
Evet, dokuzla, dokuzu üç ile çarparsam yirmi yedi olur değil mi Ceren? Ceren Mina.
Evet öğretmenim. Evet öğretmenim.
Evet. Şimdi dokuzu üç ile çarparken Ceren hem pay ile hem paydayla çarpacağım değil mi?
Evet öğretmenim.
Evet. Böylece ne olacak? altı çarpı üç, dokuz çarpı üç olur. Buradan da üç bölü yirmi yediyi çıkaracağız. E bu durumda altı ile üçü çarparsak on sekiz. dokuz, üç ile dokuzu çarparsak üç ile dokuzu. Bu da ne olur arkadaşlar?
yirmi, yirmi yedi.
yirmi yedi. on sekizden üç bölü yirmi yedi çıkarsa on sekiz bölü yirmi yediden cevap on beş bölü yirmi yedi olur. Değil mi arkadaşlar? Evet. Bakın şu soruya gelelim arkadaşlar. Şu soruda da üçü beş ile çarpacağız. Bakın bunları tekrar ödev vereceğim, yapacaksınız. Anlaştık mı? üçü beş ile çarparsanız paydası on beş olur. Burada da üçü dört ile çarpacaksınız. Paydası on iki olacak. Burada ikiyi dört ile çarpacaksınız arkadaşlar. Güneşin sorusu.
Burada ise bakın buradaki soruda Murat'ın sorusunda ise paydayı üç ile çarpacaksınız. Bakın pay ve paydayı üç ile çarpıyorsunuz. Bakın bunları çözmek zorundasınız arkadaşlar. Bunları öğrenmek zorundasınız. Yazılıda da çıkar.
Hocam, hocam ben do- doğru buldum değil mi onu?
Her yıl.
Ee, ben onu on üç, on bir bölü üç buldum.
Şimdi Murat'cığım şöyle yapalım. Gel buraya çöz bakalım. Sen güzel yazıyorsun. Sana şöyle yer yapayım.
Tamam.
Evet Murat. Sorunu da şuraya yazalım. Murat'ın sorusu burada. Bakın arkadaşlar şimdi arkadaşınız çözecek. Arkadaşınızın sorusu dört eksi bir bölü üç. Evet Murat, hiç karışmıyoruz. Çöz bakalım sorunu burada. Evet arkadaşınız çözsün bakalım. Bir buçuk dakika süren var Murat'cığım.
dördün altına bir yazıyorum. Paydaları eşitliyorum. Ee, üç bölü on iki çözdüm. üç bölü on bir bölü üç. Hocam. Hocam.
Hocam sesiniz gelmiyor.
Hocam. Hocam sesiniz gelmiyor.
Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Evet.
Geliyor. Şimdi geliyor.
Tamam.
Geliyor hocam.
Murat silme, dur, ben onu anlatıyordum. Geri al Murat.
Hocam bir dakika.
<laughs> Bakın arkadaşınız ne yaptı? Evet, burada paydaya bir yazdı. Buradan da ne yaptı? on iki bölü üç dedi. on iki bölü üçten çıkarttığı zaman on bir bölü üçü buldu arkadaşınız. Tamam mı? <coughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet gençler, ben öksürürken sesi kapatıyorum. Sonra da açmayı unutmuşum. Ee, şimdi burada Murat sorusunu çözdüğüne göre on bir bölü üçü bulduğuna göre Hüseyin'in sorusuna geldik arkadaşlar. Hüseyin'in sorusu da şöyleydi. Bakın burası on bir bölü üç. Bu arada siz de öğrenmiş olun. Aynı soru Hüseyin'in sorusu için de geçerli. iki tam bir bölü beş diyor. Öyleyse beşten iki, bakın yaptığınız genel şudur arkadaşlar. Genelde yaptığınız şeyi söylüyorum. beşten ikiyi çıkarıyorsunuz. üç tam bir bölü beş diyorsunuz. Ama okulda sizden şunu isterler. beşin altına bir yazacaksınız. Eksi iki tam bir bölü beş ya arkadaşlar bu. Sonra bunun altına beş yazın. Bu diğerini de bileşik kesre çevirin. Böylece burası yirmi beş bölü beş olur. Bunu da bileşik kesre çevirirseniz iki kere beş on. bir ile de toplayın on bir bölü beş. Buradan da arkadaşlar yirmi beşten on bir çıkarsa bakın bir çıktı yirmi dört, on çıktı on dört bölü beş kalır.
On dört.
Bunu da bileşik kesre çevirirseniz iki tam dört bölü beş kalır. Gördünüz mü arkadaşlar? Sonuç bu değildir. Tamam. Yani doğrudan gidip de beşten ikiyi çıkartırım, işlemimi çözerim diye düşünmeyin. Cevap neymiş? on dört bölü beş. Tam sayılı kesre çevirirseniz bu durumda da cevabınız iki tam dört bölü beş. Diğerine geliyorum kapanmadan. Kapanırsa hemen girin. Şurada dört ile çarpıyorsunuz. Böylece beş, beş eksi dört bölü sekiz, tamam mı? Yani burayı bir bölü sekiz bulursunuz. bir